Kardeşim. Departmandayım da birazdan işim bitecek, ben konuşalım.
Çavuş çok geçmiş olsun.
Sağ ol Teğmen. Olayı anlatayım şimdi herkese
Sen gel şöyle otur. Gel gel otur.
söyleyemeyeceğim şeyler var. Duyuyor musunuz Teğmen beni?
Evet, seni dinliyorum. Duyuyorum, duyuyorum. Dinle.
Şimdi şu Evil'ın parasını vermeye gidiyordum.
Evet.
Artı elinde önemli bilgiler olduğunu da söyledi. Acil görüşelim dedi. Ben nakit parayla beraber bölgeye gittim. Bir tane araba vardı, maskeli bir şahıs vardı. Elimde çantayla ilerlerken kaldır ellerini deyip silah doğrulttu. Ellerimi kaldırdım. Arkamdan sonra bir darbe geldi, karardı bende yok sonrası. Sonra gözümü açtığımda bir hangardaydık.
Çok da güzel.
Aziz yanımdaydı. Benim ellerim, kollarım, ayaklarım bağlıydı. Aziz'in de aynı şekilde.
Ben
Şahıslar dedi ki departmandaki şu kovaladığınız muhabbeti kovalamayın. Yani dediler ki biz yani ekip arkadaşlarınızdan şüphelenmeyi bir bırakın.
Evet.
Vallahi hiç alakası yok. Bildiğin zifiri karanlık.
Bunu söyleyen kim?
Bilmiyorum, hepsinin yüzü falan bağlı. Arkadaşlar Tarkan Teğmen'e güveniyor bu arada, şüphelenmemiz için hiçbir neden yok.
Tamam, ne dediler genel olarak?
Genel olarak işte bu departmanınızda bir şeyleri eşelemeyin. Bir şeyler sormayın. Peşine düşmeyin. Siz bizim üstümüzsünüz. Saygımız var. Ama bir daha bunu yaparsanız kellenizi alırız dediler. 3 kişi vardı.
Siz bizim üstümüzsünüz.
Evet. Yani bilmiyorum. Alt rütbelerimde birileri artık kimse. Seslerinden hiçbir şey çıkaramadım. Komple kapalılardı. Birinin eldiveniyle kol arasından ten rengi beyaz olduğunu gördüm. Sonra biri vuralım, sıkalım, kurtulalım dedi. Diğeri ona kızdı.
Ya
Siz ne biçim görev bilincindesiniz, vuramayız dedi.
ne yapar?
Ondan sonra bunlar onu bir itti. Bu bir şişenin üstüne düştü. Sonra kolundan yere kan damladı. Sanırım bölgede de bir kan örneği bulmuşlar bizim haricimizde. O da Wilson üstüne çıktı.
Bana şu an hiçbir şey sormayın zaten.
Peki.
Yok şu an.
Elimizde olanlar bunlar.
Estağfurullah.
Sonra bir daha yapar, yani tehdit ettiler, bırakın bu işi. Departmanda bunları kovalamayın, bizim peşimizi bırakın. Bizi rahat bırakın.
Evet.
Her şey para için. Biz lüks arabalara biniyoruz. Siz aç köpek gibi gezin dedi.
Bir daha bu işleri şey yapmaya devam ederseniz dedi, öldürürüz sizi dedi.
Peki
Kellenizi alırız dedi.
Çavuş, sizin araştırdığınız birileri mi var?
Spesifik olarak yok Teğmen aslında, yani Ahmet Mehmet değil.
Şüphelendiğiniz bir konular mı var?
Şüphelendiğimizde elimizde net bir şey yok. Sadece birkaç bilgi doğrultusunda aslında bunlar gelişti. Bu da
Ne gibi bilgiler? Yani bu konunun neden benim haberim yok?
yani bu Yaşar Salah'ın fısıldamalarıydı yani, öyle söyleyeyim.
Yaşar hangi konuda size böyle bir fısıldamalardan bahsetti? Nedir bunun aslı astarı?
Bunu Teğmen'e soralım biz.
Aslı astarı açıkçası benim açımdan yok.
Hassas bir konu çünkü.
Çünkü Yaşar sonuç olarak.
Evet, yani sözüne güvenilir mi güvenilmez mi? Orası tartışılır. Fakat hangi isimleri verdi ya da ne gibi bir bilgi verdi? Siz bu konunun üzerine nasıl düştünüz? Doğrultusunda bu adamların nasıl haberi oldu?
Ha, Rane siyahi verdi mi?
Bunun bilgisini vermen lazım çavuş.
Okey, onu görmemiştim. Bir ara server gitti. Bir daha söyler misin Teğmen?
Ya benim amına koyacağım.
Şöyle, Yaşar sana hangi isimleri verdi?
Beynim
Bu bilgiler ışığında siz ne kadarını araştırdınız?
Bende yok yapacağım.
bende de yok.
Kimle araştırdınız?
Ama ne lan öyle?
Bu adamlar bu konuya nereden ulaştı? En azından bunların bilgisini verirsen
Fotoğraf satılıksa
Şimdi bu adamların,
bu soruşturmayı tamamlama konusunda en azından bana yardımcı olmuş olursun.
Var orada Sarp senin
evet yani bu adamlar
Aslan iş yap.
yani net bir bilgi vermedi. Ben Yaşar olduğu için hiçbir zamanda elime net bir delil vermeden inanacağım son adamdır ki Yaşar departmanı sevmez, karıştırmak için yaptığını düşündüm kendi adıma.
Şu an ben şu an var ya
diyor.
Çünkü biliyorsunuz itin serserinin teki yani herif. Onun lafına itibar etmem normal şartlarda. Fakat bugün
bir şey diyeyim mi? Kör yaşam.
net bir delil vereceğini söylemiş Aziz'in eline.
Allah'a da billahi.
Bundan önceki yaşamak değilmiş değil mi?
Bu doğrultuda ben önce Evil'la görüştüm. Aslında bizim Aziz'le planımız Evil'a parayı teslim edip sonra Yaşar'la görüşmeye gitmekti. Fakat Evil'a parayı teslim etmeye gittiğim yerde böyle bir olay yaşadım ve uyandığımda Aziz de yanımdaydı. Elleri kolları bağlı.
Bir 80 derece
Yani aslında biz delil almaya gittik. Net bir isim yok.
burası yani. Şurası baksana.
Yani salak salak Sağ Temper'ın adını falan vermişti Yaşar bir kere. Herif öldü gitti.
Departmandaki her yer bizim.
Evet.
Departmandaki her yer.
Kordi mi geldi? Dur vereceğim. Yani o elim...
Başka söyleyebileceğin Yaşar'ın başka bir isim verdi mi departman içinde?
Her yer.
Hayır, bildiğim kadarıyla yok.
Özellikle söylediği bir isim var mı?
Yani böyle bir şey
Tamam, yani peki bu departman içerisinde bir şeyler var ve Yaşar bunu biliyor.
derece vardı orada.
Çok garip bir şekilde biz bilmiyoruz. Yaşar bunu biliyor.
Evet.
Peki bu adamlar ne yapıyormuş bu polisler?
Bilmiyorum.
Yani içeride birileri var ve sürekli bir şeyler yapıyorlar ve tamamen hayali bir şey üzerinden konuşuyoruz, araştırıyoruz.
Yani aynen. Ya konuşup araştırma değil de zaten Yaşar'la çok muhatap olma taraftar değilim ben. O ki olmadık da bu zamana kadar çok fazla. Sadece bu bizle görüşmek istediğinde net bir delil istedik. Yani bize net bir şekilde söyle dedik. O da bugüne kadar hiçbir delil vermedi. Yok neden size delil vereyim, bana ne vereceksiniz? İşte ne kazanacağım? Ha biz de dedik ki vereceğin delile göre değişir. Para istersen para, başka bir şeyse başka bir şey.
Doğru demişsiniz.
Yani bize bir şey göstermeden ben ona niye vereyim yani? O da vermedi.
Bir kere Yaşar'a kesinlikle güvenmeyin.
Aynı şekilde.
Ama size bir bilgiyi kesin olarak getiriyorsa karşılığında verirsiniz. Çünkü vereceği bilgi üzerine siz karşılığını verirseniz daha fazlasını vermek isteyecektir. Bu da bizim işimize yarar.
Hı hı.
Onun dışında sanırım söyleyeceğin senin başka bir şey yok. Ben konu hakkında büyük bir şekilde bir fikir sahibi oldum. Ama bir Ulu Türk'le de konuşmam gerek.
Evet, yani olay bu karışık. O iki maskeliden birinin ten renginin beyaz, birinin ten renginin siyah olduğunu gördüm.
Vefa durumu.
Sadece eldivenlerinin kıyafete birleştiği yerde, başka bir bilgim yok.
Yani direkt çavuş şöyle bir durum var. Yani Will'i toptan alan sensin.
Evet.
Yani topun ağzından alan sensin ve sana bunu yapmasını çok makul bulmuyorum.
Ben de. Artı şöyle de bir kafamızın karıştığı yer var Teğmen, çok affedersiniz, önemli.
Ama hı hı,
Dedim ya bir adam ittirdiler bunu, bu şeyin üstüne düştü şişenin kanadı diye.
evet,
Bir yerinden kolundan kan damladı yere, onu gördüm.
Harbi ben onu anlayamadım ya.
Fakat Will'in üzerinde doktor raporu da var, herhangi bir çizik ve yara yok.
çıkmamış.
Yani garip olan kısım bu. Ama kanı çıktı yani. Bilmiyorum, çok allak bullak yani.
Yani her detayı soruşturmak lazım bu konuda. Ben şey konusunda haklısın yani Will'in üzerinde bir kesik bir şey yok. Dolayısıyla ondan gelecek bir kanama olması söz konusu değil.
Fısıldıyoruz o yüzden.
Ama kafamda başka problemler var. Yani bunu seninle paylaşmam doğru mu bilmiyorum ama terfi konusunda sıkıntı yaşayan ikili ve bunların
Kordi VIP verdim abi refreshlersen.
kendilerinin oluşturduğu bir ekip mi size Bu olaydan saf dışı mı bırakmaya çalışıyor departmandan? Yani bunlar da şu an kafamda sorguladığım şeyler dahilinde. Her ne kadar sen Will'i topun ağzından alsan da
Arkadaş kim?
üstlerden azalma olması onların işine yarayacaktır. Yani işin bir de bu yüzü var.
Hayır.
Ama tabii ki kanıtlamam mümkün değil.
Sen neredeydin?
O yüzden dedektiflere ihtiyacım var. Özellikle Vefa'ya. Vefa nerede?
Vefa bir gün kalacak hastanede. Durumu çok iyi değil. Vücudundan bütün kanı temizleyip yeni kan aktaracaklarmış.
O zaman bizim bunu çözmemiz imkansız.
İmkansız, evet, Aziz lazım. Yani bilmiyorum, bana Will ben konuştuktan sonra ciddiye de aldı, işine de sarıldı. Başarılıydı da.
Evet. Yani daha fazla verimli çalışmaya başladı. Hiç beklemediğim şekilde ondan daha fazla verim almaya başladık.
Evet.
Aslında bir hafta sonra söner diyordum. Daha fazla devam etti. O da güzel.
Evet.
Ama Bircan Koray için şaşırdım yani. Departmanın en sessiz sakin insanlarından biri.
Evet.
Neden yani?
Ya Yaşar'ın verdiği bir diğer isim de Southampton'la beraber Koray.
Yani Southampton vefat etti. Şimdi Southampton hakkında bizim en ufak bilgimiz yok.
Evet.
Bundan sonra da araştırmamız ne kadar doğru bilmiyorum. Ama Şef Koray inanılmaz. Yani departmanda artık böyle şeyler yaşanıyorsa birbirimize güvenemeyecek miyiz? Bu aile olgusunu yavaş yavaş kaybediyoruz anlamına geliyor.
Ben de o yani şu an öyle bir durumdayım ki yani bir işte diyorum ya, oturduk konuşuyoruz. Kimsenin yanında bir şey söyleyemedim. Yani bu konuşmaları söyleyemedim.
Artık
Rütbe falan.
Kime inanacağımı şaşırıyorum. Ben açık açık söyleyeyim. Şu anda başına darbe alan Bozok, Air'da olan Aytunç, bıçaklanan sen ve Vefa. Yani bir de Dağdelen. Şimdi ben bunlar haricinde kime güveneyim?
Yani garip bir şekilde Irina da fotoğraf falan gönderdi. Will'le Koray'ı Will'in evinin arka bahçesine atıp koşarak kanaldan kaçan 3 tane maskeli adam var.
Şöyle bir ayağınızı açın. Vallahi.
Yani ya kendilerini böyle ekip dışından göstertip bu işi düzenlediler. Ya da ortalıkta beyin yakan bir durum var, bilmiyorum. Kafam basmıyor açıkçası ötekine.
Tamam, yani her halükarda bizim bunun çözümü için bir güne ihtiyacımız var fazladan.
Evet.
Senin de dinlenmeye ihtiyacın var çavuş.
Evet. Will'le Koray'ın rozetleri alındı bu arada. Geçici olarak açığa aldık.
Doğru olanı yapmışsınız. Doğru olanı yapmışsınız. Sen dinlenmeye bak şimdilik.
Tamam.
Senden ricam dışarıda Ulu Türk'ü çağırır mısın?
Tabii.
Sırat Köprüsü'nden yalın ayak ortasına kadar yürüdüm. Rabbim daha erken dedi, geri gönderdi bu tarafa.
Nasılmış köprü, ince mi kalın mı?
<laughs> Vallahi kıldan ince, kılıçtan keskin.
Dedektif sizi bekliyor Teğmen. Bir bağcığınızı da bağlayın.
Hemen. Ananı avradını.
Giren anlam.
Çavuş iyi misin?
Daha iyiyim ya.
Ay.
Ne yaşıyoruz oğlum biz ya?
Efendim.
Ender Toprak 10 bit göndermiş.
Otur Tarkan gel.
Abi yeni geldim. Olayı kısaca özet geçer misin? Çok uzun ya. Kısaca geçemem ki, çok şey oldu.
Teğmen ne yap?
Çok şey oldu vallahi. Öyle 2 dakikada özetleyebileceğim bir şey yok.